Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Feyza.
Zıplıyor musun Feyza?
Bugün sizlerle birlikte elmasımı geliştireceğim ve şunu alacağım arkadaşlar.
Feyza seninle takas yapacağım. Takas falan bitmedi.
Bunu alacağım ve bunu binek yapacağım ve parlak olmak zorunda. Zorunda. Şimdi günlük kutuyu alalım.
Ya Feyza.
<laughs>
Feyza seninle takas yapacağım.
Oo, iyi para verdi. 5 elmas. 5 elmas buradan geldi. Şimdi mağazadan da çarkımızı çevirelim bakalım.
Takas falan bitmedi.
Ne çıkacak? Yani bugün elmas çıkmasını o kadar da çok beklemiyorum. Çünkü biliyordum. Kaç gündür elmas çıkıyor çıkmayacağını biliyordum ve burada elmas istiyorum ama. Ne, şimdi sadık dostum seviyesini 5 kez yükseltmeyi ama ben elmasına gerektiriyordum. Arkadaşlar ben önümdeki ağaç. Arkadaşlar bu arada ben galiba neyse boş verin. Şimdi ne yapsak? Kulübüme biri katıldığını söyleyin lütfen. Ya. Ama arkadaşlar ben en çok şunun için mutluyum. <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Benimki çok güzel.
Dünya yeni ada, yeni adamım. Arkadaşlar bakın şuna, ayıcı.
Bakın arkadaşlar.
Ben bunu binek yaptım arkadaşlar.
Bakın.
Çok mutluyum. Nasıl yaptım söyleyeyim mi? Önce paylaşımcı ayıcığımı doğa ayıcığıyla takas ettim. Sonra doğa ayıcığını geliştirdim ve sonra Joker sadık dost olup onu geliştirdim. Mekanı geliştirdim, sonra bunu binek yaptım.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Aslında artık 3 tane petten ya ayıcıktan 3 tane gelmesine gerek yok. Çünkü ben Joker sadık dost toplayıp da alabilirim.
Nerede?
Neyse. Şimdi benim haftalıklardan ve vahadan bayağı bir elmas kazanmam gerekli. Şimdi ilk öncelikle 5 çılgın koşu maçları oyna. Haşan Start Mini oyunda 5 karşılaşma oyna. Sadık dostunun seviyesini 5 kez yükselt. Haftalıklara bakalım. Meyve görevini 95 saniyede kısa sürede tamamla.
Feyza benim boyacığım ya.
Tamam, deneyelim. Hızlıca gidelim.
Ya Feyza sen ne anlarsın? Aa Feyza Feyza gele. <laughs> Ala Feyza gele Feyza gele.
Şimdi meyve görevini 95 saniyede tamamlayacağız arkadaşlar.
Valla Feyza Feyza gele gele gele.
1, 2, 3 başla. Şimdi. Şöyle.
Hayır. Heh, bu. Yukarı çıkalım. Orada var mı? Arkadaşlar 162 saniye oldu bile. Bu yüzden hızlı olmam gerekli. Heh, burada var. Koşun koşun.
Arkadaşlar ben Şahin'i bindim.
Tamam.
Arkadaşlar ben sadık oyuncu kendime onu alayım.
Şimdi arkalarda çok fazla oluyor. Of, araç da çıkaramıyoruz. Heh, şurada var. Tamam, bir tanesini bitirdik. Şimdi şurada bir tane var.
Mesela ben araç kiralıyorum.
Bir tane daha bitirdik. Son bir tane kaldı. Son 10 tane daha yaparsam bitecek bu. 130. Of, yapamayacağız. Arkadaşlar yapamayacağız. Hayır. Uf, ya yapamadık. Neyse biz koşalım yine de. Belki kısa sürede tamamladığımızı sayarlar ve yapabiliriz. <sighs> Bulamıyorum. 62 mi? Of, niye bu hiç meyveden yok? Ne yapacağız? Bulamıyoruz. Uf ya, çıkacağım. Çıktım. Şimdi. Evinde 32 yeni beğeni al. 80 günlük görev tamamla. Yuh. 10 sadık dost giyim eşyası al. Kendi bu ilder oyunlarında toplam 20 misafir sayısına ulaş. Arkadaşlar bu arada... Aa Metan, sen onu kiraladın mı? Bekle, ben de geliyorum.
Kiraladım.
Ama yoncam kaldı ya. Yoncamı da alacağım ben. Yonca. Yonca bekle. Yonca. Metan bekle, Yonca gelsin, dur.
Hayır.
Ben Yonca'yı alırım ki.
Gidiyoruz.
Ay hocam.
<laughs>
Hemen onu yakalayamalıyım. Ah, gel gel. Hı, aldım onu. Gidebiliriz.
Tamam.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Sadece ayının ay.
Arkadaşlar, ben topluluk oyun yapmak istiyorum. En iyisi hangisi? Bu. Uf, alamıyoruz ya. Ama ben kendimi bir tane... Ay Yonca! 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 Bekle, Yonca'yı almalıyım. Heh, dur. Şimdi ya Yonca. Uf, ya hepsi senin yüzünden. Neyse ben de Yonca'ma binerim. <laughs>
Ya Feyza, Feyza.
Aman tanrım.
Aman tanrım, ne oluyor burada?
Çok güzel.
Başkalardaki gök gürültüsü.
Şimdi bunu görürse hemen bunu ister.
Ben onu çok severim.
Benim bir sürü petim var. Onu alabilirim. Buna verir mi acaba ya?
Dur Feyza, tekrar kiralayayım.
Tamam, kirala da gel. Ben de şununla bir takas etmeyi deneyim.
Takas.
Belki alabilirim.
Takas.
Hadi olursam.
Feyza sen de üstüne bin.
Omara şola dora dona. Huru duzuru zuzu.
Ben gelip geliyorum, sen de bin, tamam mı?
Mola fola. Kut. Semino malana. La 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 la. Acaba ayda bir şey var mıdır? Bakmak istiyorum. Olimpos dağı giyi.
Sana aşkım yazdım. Sonra da bir şey değiştirdim.
The family K-pop smile. Buradan bakabiliriz yine.
Gördüğüm kadarıyla yeni bir ada. Arkadaşlar bakın, ben buradaki adayı kastediyordum. Buradaki ada mükemmel arkadaşlar. Ben buradaki adayı çok sevdim. Hemen oraya gidelim.
Feyza, yukarıda mısın?
Ne?
Şahin'i mi aldın sen?
Evet.
Nasıl Şahin'i aldın?
Hadi lütfen. Ay. Ay. Evlere ışınlanalım. Heh, orada. Arkadaşlar bakın. Ada burada. Adanın yolunu buldum. Arabayı çıkarayım dedi. Bu arabası olmaz. Evet. Şimdi ama
Feyza binebilirsin gel buraya.
ya ben elmas toplamayacağım. Birisi buldu. Aa! Of ya.
Feyza üstüme binsene.
Heh, geldim.
Gel Feyza şimdi.
Çok dikkatli olmalıyım. Evet evet.
Feyza benim yanıma gelsene.
Ben bunu oynayacağım. Evcil hayvan geçidi, canavar laboratuvarı, alışveriş merkezi sahnesi. Bu. Ben PK-XD adım gibi. Canavar laboratuvarı, kule, pizzacı, büyük robot. Kule. Okul, alışveriş, robot, mağara, okul. Futbol sahası, çılgın koşu, güzellik salonu, evcil hayvan takası. Evcil hayvan takası. Avucumun içi gibi bilirim. Mağara, çılgın koşu, hastane, meyve suyu. Mağara.
Feyza benim yanıma gel.
Kule, kule, dönme dolap, büyük robot, alışveriş merkezi sahnesi, büyük dolap. Robot. Dönme dolap, güzellik salonu, robot şehri, PK-XD tabelası. PK-XD tabelası. Çılgın koşu, okul, robot şehri, dönme dolap. Çılgın koşu.
Feyza benim yanıma gelsin mi?
Evcil hayvan takası, pizzacı, mağara, güzellik salonu, evcil hayvan. Çılgın koşu, XD yarışı, güzellik salonu, evcil hayvan geçidi. Aa, doğru bildim.
Kutu. <gasps> Pet verdi. İnanılmaz. Çok mutluyum. Pet verdi. Buradaki hediyeleri de toplayalım. Pet verdi arkadaşlar. Çok mutluyum.
Feyza. Ne oluyor ya?
Metehan yanıma gel.
Gelemiyorum.
Bekle ben seni davet edeyim.
Bak Feyza yaşayamıyorum bak.
Metehan sen oyundan mı çıktın?
Bak bak.
Ben bunu da alacağım. Bana pet verdi arkadaşlar. Ne kadar şanslıyım görüyorsunuz. Ha? Git buradan. Bize bunu alalım o biri. Hediye. Arkadaşlar pet verdiğine inanamıyorum. Aa. Anam yine bug oldu. Ben ne kadar şanslı bir insanım ya. Bug yapadım. Dünya yeni ada. Ben bu adayı çok sevdim arkadaşlar. Ben bu adada bir fotoğraf çekilmek istiyorum. Aa geldin mi? <gasps> Hoş geldin. Şimdi ben bu adada bir fotoğraf çekineceğim arkadaşlar. Şöyle.
Ben de fotoğraf çekineceğim. <gasps> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Petimi yalnız bırakamam. Arkadaşlar ben bunu tekrardan oynayacağım. Çok sevdim. Çünkü size pet veriyor. Go pisti, alışveriş, hastane. Çılgın koşu, evcil hayvan, PK-XD tabelası, go pisti. Çılgın koşu. Robot yarışı, canavar laboratuvarı, güzellik salonu, dondurucu eğlence. Ya! O zaman bana hiçbir şey vermez arkadaşlar. XD yarışı, kule, go pisti, büyük robot. Doğru. Kule, okul, güneş, meyve. Tabii ki bu. Dondurucu eğlence, pizzacı, evcil hayvan geçidi, evcil hayvan dükkanı, dondurucu eğlence. Kule, büyük robot, çılgın koşu, hastane. Ya. Of neyse ya. Ben bunu arkadaşlara eklemek istiyorum. Metan seni götürüyorlar mı?
Aa Ecem.
Ben bunu tekrardan oynayacağım ve hiç yanlış çıkmayacağız.